Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Sayın sevgili arkadaşlar. Selamlar, saygılar, sevgiler. üç, iki, bir bastım. Şapkamızı kafamıza taktık. Allah aşkına git ya. Mini vermiş yine ya. Ah, çok güzel. Çok da iyi oldu bu. Hiçbir şey yok burada. Yine alın alın sizin olsun. Alın sizin olsun o mini. Evet. Mini mini alamam ben ya. Kerim hoş geldin. Bence insanlar bayağı şaşıracaktır duruma. Ulan burada. Ya bir mini, aha bu da iki yani. La bu niye böyle arabalar? Neyse. Aleyküm selam, hoş geldin Kerim. Teşekkürler. Adam umarım yakın değildir bana. Hocam ver şuradan bir altı level. Ver şuradan bir altı level. Bir daha şey yapalım. Ki vermişsindir yani bana. Tamam olur. Bak bu olur. Bu, bu olur. Buna okeyim ben. Hocam deyince üstüme alındım. Ben bazen oyuna hocam diyorum ya. Hani FIFA'da ya da PES'te hakeme hoca diyoruz ya. Hocam yapma hocam, etme hocam falan diyoruz ya. Oradan alışkanlık kalmış bende. O adam da bana doğru geliyor ya. Bak kaçıyormuş gibi yaptım ondan. Tamam bak şimdi bu adamı terse alacağım şimdi. Alacak yarışa beni ya.
Two hundred meters, turn left.
Evet aldı beni. Ford Focus.
Turn left.
Yani tabii ki de benim arabamdan çok daha iyi bir araba. Ama ve ama ve lakin şoförleri aynı değil bu arabaların. Of. Yani daha da bu araba öyle bir çıkmaz ki.
Turn around when it is safe to do so.
Yine daha verdi. Lan bu daha niye bizim belamız oldu ya? Bak yine.
In two hundred meters, turn right.
Yine daha vermiş ya. Çok zor yarışırım ben orada. Adam takılmış ol. Umarım takılmış olur. Onun arabası buraya rahat çıkar. Benimki buraya çıkmaz ya. Çıkarken bayağı zorlanıyor bu. Usta şoförsün çıkıver. Tamam.
Evet. Şu an başladık. Mesela şu an başladı. Mesaimiz, mevzumuz başladı. Bak. Ya atma şu iki vitese, atma ya. Ben sana ikinci vitese arabayı at diyor muyum ya? Demiyorum, atma ya şunu. Sanki sağdan çıkmak daha kolay gibi hatırlıyorum. Evet, adam kayalara çarptı sanırım. Çünkü orada kayalar vardı. O yüzden ben bu taraftan geldim. Hmm. Kayaları açtı bir türlü. Helal lan sana. Ford Focus tabi. Arabası iyi ama benim de şoförlüğüm. Buradan nasıl çıkacağız lan? Sağdan çıkacağım yine. Umarım burayı tekte çıkartır. Lütfen. Katma beni. Çık burayı. Vallahi çıktı. Tamam, güzel, hallettik ya. O adam oraya kesin takılacak. Orada bir şeyler var. Yalnız adamı tebrik ediyorum. Hiçbir şeye takılmadan geldi. Bu adam hiçbir şeye takılmadan nasıl gelebildi? Çünkü arabası iyi ya. Bizim de şoförlüğümüz. Evet, ver bakalım Audi R S'yi. Ver, ver. Hak ettik. Bunu hak ettik, evet. Şimdi umarım bir dahaki yarışları daha atmaz. Gerçi bu arabayla daha rahat çıkarız ama yine de dağda yarışmak istemiyorum ya. Of. Araba pert. Şimdiden pert oldu araba. Yukarıdaki dumana bak. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Genelde mor arabalar çok nadir çıkıyor. Mor renkli dumanlar. Bunlar ne yapıyor lan? Biri birini eledi burada. Biri birini nasıl eledi burada? Ha yok. Yarışları bitmemiş bunların. Tamam. Yeni bitti. Şimdi bunun yarışı bitti. Gel lan buraya. Level oldu ha bu. Gel buraya gel. Kaç level lan o?
In four hundred meters, turn right.
Noro, Noironi. Nori, Nori, Nori Oyini hoş geldin. Yapma. Takla atma. İşte busun. Sensin. Yaparsın. İşte bu. Hallettik. İyi kovaladım ama değil mi? Ultras'tan hoş geldin. Şuradan da yola çıktım mı zaten bundan sonrası bende. Yani tek elle bile oynarım bak. Şu an tek elleyim. Bak tek el. Şöyle yapayım, biraz yaslanayım da geriye.
Recalculating route.
Bak şöyle.
In four hundred meters, turn right. In two hundred meters, turn left.
Bence şey verecek.
two hundred meters, turn sharp right.
Ee, neydi o arabanın adı? Mercedes. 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 Adını çokça anarsam verir mi? Mercedes. yedi level Mercedes. A M G. Fordor Coupe. M B G T. Andık. Ay. Evet. Evet. O çok sevdiğimiz araba. Rengi dışında her şey kötü olan araba. Olsun. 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 Biz zaten bugünler için yaşıyoruz. Artık ciddileşmenin vakti geldi, evet. Taka. Taka. Mühendis adayı hoş geldin. Yani eğer win istiyorsak bu arabadan hızlıca kurtulmamız lazım ama oyuncu da lazım buralara bir yerlere yani. Oyuncular nerede ya? Nerede bu insanlar? Neredesiniz? Emre hoş geldin. Hmm. Ne yapacağız ya biz bu arabayla? Kimse de yok burada. Acil yarış, acil. Jiden Goku hoş geldin. Finale mi kalalım? Bununla mı kalalım? Hayır, kesinlikle kalmam bununla. Acil bir yarış. Bir dakika, şöyle yapacağım. Bak şimdi. O adamlar orada yarış bitirdi, tamam mı? Bak buradan o yarış yerine doğru gideceğim. Buradan o yarış yerine doğru gideceğim. Son hızla. Oradan birini yarı yolda şey gafil avlarsam terste mükemmel olur. Yolun sonunda lose var eğer ciple kalırsan, evet. Evet. Aha da burada yarışçılar var. Neredesiniz lan? Gel lan sen buraya. Oğlum şunu yarışa alırsam var ya mükemmel olur ya.
In one hundred meters, turn right.
Ha vallahi aldım. Aa, o tarafa atmış. Meğer herkes buradaymış ya lan.
Recalculating route.
Hello, hoş geldin.
In two hundred meters, turn left.
Ciddileşelim biraz. Şimdi bu hatamızda bu adam bizi geçer. Potato hoş geldin. Şimdi o taktiğin tersini yapıp yine yarışayım mı yoksa? Hocam Lamborghini ver kalayım ya. sekizdeki Lamborghini ver, onunla yarışırım ben. Ver onu bana. Metro vermesin ya. Camaro mu?
Mahvolduk. Mahvolduk. Hatta ve hatta yok olduk. Allah Allah. Ha bak otuz, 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 otuz. Evet. Biri daha hissetmiş. Patinaj, patinaj attırmadan bas çek yaparak yarışayım da yani yine yine olmuyor. Bak kendi kendine kayıyor yine bu. Diğer tarafta da olmuş olabilir. Şimdi hatırla düşündüm de. Evet. Yok ya, herhalde daha fazla yarış istemiyor bu araba. Baksana herkes yerini almış. Abo. Yok abi kimse yok. Yani herkes yerini almış bekliyor. Ne lan o? Mercedes bu ya. Selamun aleyküm kardeş. Sen mi ben mi? Hadi bakayım. Ayağımı şey ayağımı elime S'den çekmedim. Kendi kendine bak fren yapıyor. Görüyor musun? Hayırlı olsun. Ulan araba!
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown!
Ne kadar kötüsün lan sen. Adamı erken çıkarttırdım, bu çok iyi oldu. <laughs> Aha kaybetti adam. <laughs> Lan nereye gidiyor oğlum? <laughs> Gitti. Mercedes gitti. <laughs> Aa bu çok iyi oldu. Bu, bu mükemmel oldu. Çok iyi oldu bu. Tamam bundan sonra ben sağdakinin leveli kaç? dokuz level. Escort musun bir de? Oh. Escort tam bir Almanlık yarış arabası. Ne oldu Mercedes ha? <laughs> Ya. Ben yol ya. Benim benim işim yol ya. Evet. Ne oldu? Camaro'yla geçtim size ha? Yoldan biraz daha devam. Şimdi yoldan çık. Ama bu olmaz. Lütfen. Satma beni. Beni satma. Beni satma.
Turn around when it is safe to do so.
Umarım o soldaki kayaya çarparsın. Soldaki dokuz level.
In four hundred meters, turn right.
İşte bu çarptı. Ulan ben bu arabayla bin mi alacağım? Birinin aklını karıştırdım. Meze ettim adamı. Çorba ettim kafasını. Diğerinin de Geçemeyeceği yollardan geçtim.
Recalculating route. In four hundred meters, turn right.
Camaro'yla win aldım ha. Alacağım ha. Önüme ev, ev çıkma. Ulan çok korktum ev var diye. Geliyor biri, biri geliyor. O da sekizmiş. Ya. Ulan.
Welcome to the shadowy ranks of the Illuminati.
Ya ben neyim ya? Ben, ben neyim ya? Allah Allah. Evet. Jeep'le aldık. Camaro'yla aldık. on level'ın hepsiyle win aldık. Ondan sonra dokuz level'ların hepsiyle win aldık. sekizde G T R'la aldık. Lamborghini ile aldık. Aldık mı? G T R'la zaten aldık da bununla da aldık. Metro ile almak çok zor. Onunla da deneyeyim mi? Ha? Neyse. Bakalım üç kişi elemişiz. Kaan'ıyla win aldım, <laughs> evet. O araba çok kötü ya.